Lezzetli görünüyor, eline sağlık örümcek kız, çok sağ ol.
Ne demek aşkım?
Aa, kapı çalıyor. Kim o? Kim geldi?
Ee, biz geldik bankadan.
Olamaz. Hayır, bankadan mı geldiniz? Gelmeseydiniz keşke.
Ödenmemiş borçlarım var Ferited. Hem de altmış dört elmas.
Abi gözünü seveyim bak. Lütfen bir şey yapmayın abi. Bak bugün içinde ödeyeceğim, söz veriyorum.
Eğer bugün içinde ödemezsen bu eve el koyarız, haberin olsun.
Tamam abi, iş bulacağım, ödeyeceğim, söz veriyorum bak, çok da bir şey yokmuş sen bak bak altmış dört elmas, çok da bir şey kalmamış.
Pekala Ferited, sana bir şans daha veriyoruz. Şimdi git çalış ve öde.
Tamam abi ödeyeceğim. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Ne oldu baba?
Aşkım ne oldu?
altmış dört elmas borcum var bankaya. Eğer ödemezsem evimizi alacaklarmış. Hayır.
Aşkım buzdolabını almazlar değil mi? Buzdolabını almasınlar.
Ya örümcek kız, ben evi alacaklar diyorum, sen buzdolabını düşünüyorsun. Baba benim oyuncaklarım gitmez. Ha bu da oyuncaklarını düşünüyor. Of of. Ben iş bulmaya gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal aşkım.
Hoşça kal baba. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bir iş bulurum ve bu borcu bugün, bugün içerisinde kapatırım. Allah Allah, hiçbir yerde iş vermiyor. Hiçbir yerde iş vermiyor. Ne oluyor ya? Tam iş arayacağım vakit işler gidiyor. Nere olabilir, nere olabilir? Hı? Eleman aranıyor mu? Allah Allah, bu evde ne böyle? Zengin evi. Eleman aranıyor diyor. İyi, ben eleman olurum arkadaşlar. Tık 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 tık.
Evet buyurun, hoş geldiniz.
Şey, ben eleman aranıyor demişsiniz. Ben eleman olurum vallahi. Çok da güzel olurum.
Ha, öyle mi?
Evet, benden her türlü eleman olur yani. Ben tam bir eleman bir insanım.
Bana hem temizlikçilik hem güvenlikçilik hem de aynı zamanda hizmetçilik yapabilecek misin he?
Yaparım abi, ayıpsın ya. Her şeyi yaparım. Şu borcumu kapatsam yeterli.
Ne kadar borcum var?
altmış dört elmas.
İyi peki, gel içeri, seni eleman yapıyorum.
Yuppi, işte bu.
Şimdi ben evde yokken iki şeye dikkat edeceksin. Paralarımın güvenliği ve evin temizliği.
Paralarının güvenliği mi? E, paraların nerede abi?
Hemen şurada.
Burada mı? Allah Allah, ne var burada? Aa, gizli yer.
İşte paralarım burada. Tam bir milyon dolar. Bu paralara dikkat edeceksin.
Abi dur, hayatımda hiç bir milyon dolar bir arada görmedim. Oo, şunlara bak.
Bu paraların güvenliği sana ait. Bu paralar çalınırsa alırım senden he.
Tamam milyoner abi ya, Allah Allah, sıkıntı yok ya. Ben bu paraların güvenliğini sağlarım, merak etme.
Al bu tabanca senin.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Ulan güvenlik oldum.
Şimdi gel benimle.
Tamam tamam, geliyorum abi. Burası ne kadar kirli ya böyle.
Şimdi bende bir köpek var. Bu köpek her türlü evi kirletiyor. Bak böyle yerlere kaka yapıyor.
Iy, evet ya, bunları da ben temizleyeceğim.
Evet, köpeğime bakacaksın ve sen temizleyeceksin. Al bakalım.
Vay be, tamamdır abi, temizlerim, sıkıntı yok. Merhaba köpekçik. Aa, olamaz, bacağımı ısırdı. Aa, bacağım. Aa!
Sakin dur, yerinde dur. Oyun istiyor abisi. Isırmıyor, oyun istiyor.
Eh, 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 olamaz. Aa, oyun istiyormuş harbiden. Nasıl bir oyun ya bu, Allah Lan sen ne kadar vahşi bir köpeksin, bırak bacağımı.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok abi yok. Ben de bunları temizleyeceğim. Paranın güvenliğini sağlayacağım. Sen evde yokken kafan rahat olsun.
Tamamdır, bu evin her şeyi sana ait ben yokken. Hadi bakalım maaşını belirleyelim şimdi.
Abi şöyle güzel bir şeyler ver de şu borcumu kapatayım ya.
Tamam, maaşın altmış dört elmas. Ben gidiyorum şimdi. Hadi bakalım, bay bay.
Tamamdır abi, görüşürüz, sağ olasın. Vay be, gitti arkadaşlar. Neyse bize temizliğe başlayalım abi. altmış dört elması alsam buradan banka borçlarını kapatsam yeter bana arkadaşlar. Banka borçlarını kapatayım, başka bir şey istemiyorum. Şöyle temizleyelim temizleyelim. Tamamdır, güzel güzel. Oo, tertemiz oldu. Ya bir sus köpekçik ya, sen zaten benim bacağımı ısırdın, sen cezalısın. Neyse şimdi bir de paraya bakalım arkadaşlar. Paranın da güvenliği sana ait demişti. Bakalım para güvende mi? Tamam, para güvende, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir de şurada bir kapı varmış abi. Bu kapı ne böyle ya? Ana, havuza bak. Ay vallahi giresim geldi arkadaşlar. Hadi girelim. Woohoo! Abi vallahi çok keyifli ya. Şu an var hayatımın en güzel işini yapıyorum. Hem havuza giriyorum hem de altmış dört elmas kazanıyorum.
Orada mı? Orada mı? Havuzda mı? Evet evet, keriz havuzda. Hadi çabuk çal paraları. Tamam tamam kanka. Hemen çalıyorum şimdi.
Lay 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 lay, havuz keyfi. Vay be arkadaşlar ya, ne güzel işmiş bu ya. Böyle böyle ben var ya çok para kazanırım. Ben bu işi bırakmam.
Vay canına, hayatımda ilk defa bu kadar para görüyorum. Ha! Topla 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 topla.
Of neyse üşüdüm ya, artık çıkayım şu havuzdan arkadaşlar. Bir de görevlerimi yapmam lazım. Çünkü evin güvenliği bana ait arkadaşlar. Bu ev bana emanet. Ana kapı açılmış arkadaşlar. Bu kapı nereden açıldı kendi kendine ya? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar güvenliğimize bakalım. Bakalım paralar güvende mi? Hadi hadi hadi. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Aman Allah'ım, ne yapacağım? Paralar gitmiş.
Vay canına, bugün harika bir gündü. Çok zenginim ya ben. Çok milyonerim ya. Neden bu kadar milyonerim bilmiyorum ama çok zenginim abi. Neyse şöyle aracımı park edeyim de birazcık eve gideyim. <laughs> Ferited.
Aa! Merhaba, merhaba, merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Abi üst katı tertemiz yaptım. on numara beş yıldız oldu.
Ee, güzel, köpek yaramazlık yaptı mı?
Yapmadı abi, yok ya, on numara vallahi, bak istediğin gibi dolaşabilirsin, hiçbir sıkıntı yok.
Bir bakayım şu üst kata.
Bak abi teri temiz, gerçekten teri temiz yaptım. Aa, şuraya kaka yapmış. Ne yapıyorsun buraya, niye kaka yapıyorsun? Neyse abi onu görmezden gel. En bak tertemiz oldu.
Hmm, güzel, aferin sana.
Abi şey ben maaşımı alabilir miyim ya? Ben maaşımı almak istiyorum. Bak bankaya borcum da var. Bana maaşımı verebilir misin?
Vereceğim ama ilk önce paraların güvenliğine bakmam lazım.
Abi yok, güvenli ben var ya. Ben var ya çok güvenli yaptım ya, sıkıntı yok. Abi bakmana gerek yok abi, ne bakıyorsun?
Maaşını vermeden önce bunu da gözden geçirmeliyim.
Abi gözden geçirebileceği bir şey yok. Paralar içeride, sıkıntı yok abi, açma ya. Niye açıyorsun? Sonra abi bereketi gider bak, açma kapıyı. Paranın da bereketi kalmaz.
Çekil şuradan. Paralar nerede? Paralar nerede dedim sana?
A- abi vallahi bilmiyorum, ben havuzdaydım abi, gözünü seveyim ya. Hırsız girmiş eve, ben nereden bileyim?
Sana burayı güvenli tut demiştim.
Evet abi biliyorum, biraz öyle demiştiniz, kusura bakmayın abi, vallahi billahi benim bir suçum yok. Vallahi ben çalmadım.
Yaklaş bana.
Tamam yaklaşıyorum abi. Bu ne be? Ne taktın üzerime?
Üzerine bir saatli bomba düzeneği taktım. Bir milyon dolarımı getirmezsen bu saatli bombayı patlatacağım. <laughs>
Abi yapma, gözünü seveyim, getireceğim tamam abi, patlatma.
Paramı getirmek için tam bir günüm var. Hadi başla.
Ee, abi abi şey maaşımı alın.
Maaşını ancak paranı getirdiğinde alabilirsin. Yürü şimdi bir milyon dolarımı getir.
Aa, tamam abi. Olamaz arkadaşlar, ben de altmış dört elmas bulamıyorum. Nereden bulacağım ben bu parayı? Nereden bulacağım? Olamaz, acil bir şekilde çalışmam lazım arkadaşlar. Çalışıp zengin abinin, milyoner abinin paralarını geri getirmem gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar, yeni kahvecimiz Ferited Box hayırlı olsun. Gel vatandaş gel, kahve satıyorum. Köylü bey, köylü bey, çok güzel kahvelerim var. Bir tane alır mıydınız?
Evet almak isterim, ne kadar acaba?
Ee, beş dolar verseniz yeterli.
Tamam buyurun beş dolar.
Teşekkür ederim, buyurun kahveniz burada.
Aa, çok lezzetli, ben bunu bütün arkadaşlarıma önereceğim.
Vay be, bakın ilk paramızı kazandık arkadaşlar. Böyle böyle işte zengin olacağız ve o milyonerin bir milyon dolarını geri getireceğiz. Yoksa patlatacak beni. Oo maşallah, yemin ediyorum şuna bakın arkadaşlar, sıra oldu.
Ben bir tane kahve istiyorum.
Tamam buyurun kahveniz beş dolar.
Buyurun efendim.
Sağ olun, iyi günler için kahveniz, hadi görüşürüz.
Abi sana bir şey diyeceğim. Senin niye böyle vücudunda bir tane T R T var?
O T R T neden var? Ee, şey e, yeni tarz ya bu, yeni giyim tarzları.
He, anladım abi. Neyse patlamaz değil mi?
Yo yo merak etme, patlamaz ya bu, gerçek T R T değil zaten, bu yeni tarz, böyle iki bin yirmi dört tarzları bunlar.
He, ne değişik bir giyim tarzıymış. Neyse bana bir kahve.
Doğru söylüyorsun aynen, çok iyi değişik giyim tarzları, beş, beş dolar.
Buyur abi, para burada.
Sağ olasın, teşekkür ederim, iyi günlerde kullan kahveni, hadi görüşürüz.
Ne, ben de bir tane kahve istiyorum.
Tamam sıkıntı yok, hemen vereyim kardeşim şöyle kahveni. Ee, borcunuz beş dolar.
Ne, beş dolar mı? Umarım çok pahalı, hadi bay bay.
Ay nereye gidiyorsun? Parasını vermeden gitti, şuna bak. Ee!
A few moments later.
Güle güle için kahvenizi.
Ben de kahve istiyorum.
Tamamdır, buyurun kahveniz burada.
Ne, teşekkür ederim. Nam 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 nam.
Vay be, neredeyse bütün kahveleri sattık arkadaşlar. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Olamaz arkadaşlar, bu para bir milyon doların çeyreği bile değil. Ne yapacağım ben? Sanırım arkadaşlar T N'de patlayacak ve öleceğim. Bankadan da kredi çekemiyorum çünkü borcum var. En son çare Tarık ve Abbas'tan yardım isteyeceğim. Tarık, Abbas. Hı? Bizim eve ne olmuş? Olamaz. Örümcek kız, örümcek siz niye dışarıdasınız? Mama, aa, bankacının Evimiz oldu.
Evet aşkım, borcunu ödemediğin için evimiz gitti.
Siz şaka yapıyorsunuz. Nasıl olabilir? Abi ödeyecektim borcumu. Tık tık tık. Kapıyı açsanıza.
Ne ne oldu Ferited? <laughs>
Abi ben borcumu ödeyecektim.
Yapacak bir şey yok, ödeyemedin. Şimdi bizden bu evi satın almak zorundasın. <laughs>
Hı, ama ama ama.
Hadi bay bay.
Olamaz. Mama, o gövdendeki T R T ne alaka?
Evet aşkım ya, çok korkunç.
E, o, o T R T mi? O şey yeni tarzı ya. iki bin yirmi dörtte gençler böyle giyiniyor. Bilmiyorsunuz mu?
Ay aşkım vallahi her an patlayacakmış gibi, o ne öyle canlı bomba gibi. <laughs>
Yok yok öyle bir şey değil ya. Bu tarz, bu patlamayan bombalardan. Neyse. Ben, ben, ben gidiyorum. Ben bu evi alacağım, merak etmeyin. Para kazanmam lazım.
Tamam aşkım, lütfen al.
Evet baba, oyuncaklarım içeride kaldı. Tamam başlayacağım oğlum oyuncaklarına ya. Düşündüğü şeye bak, oyuncaklarını düşünüyor. Ben burada patlayacağım, parçalara ayrılacağım az sonra. Abbas lütfen yardım et. Abbas Allah rızası için yardım et.
E, e, bu, buyur kanka, ne oldu?
Abbas bana yardım etmen lazım. Bak başımda şu an bir sürü iş var, bir sürü problem var. Yardım et.
E, tamam edeyim, gel edeyim. Ne istiyorsun benden?
Abbas bak şimdi ben ilk problemi sayayım sana. Ben bir yerde işe girdim milyonerin yanında. Onun bir milyon doları gitti, sonra çalındı.
E, senden mi biliyor şimdi?
Evet benim çaldığımı zannediyor. Ve eğer bir milyon doları getirmezsem bu gövdemdeki T R T'yi patlatacak.
Ne? Gel hadi git evimi patlatacak mı? Aa, çık git evimden.
Abbas ne oluyor?
Aa, çık git oğlum, git, git lan, git, ne yapıyorsun burada?
Hı? Olamaz arkadaşlar, Abbas beni kovdu T R T deyince. Neyse şansımı Tarık'ta deneyeyim arkadaşlar. Of of.
<laughs> Buraya bak bakalım Ferited.
Aa, lütfen patlatma abi. Vallahi topluyorum abi. Vallahi bak para kazanmaya çalışıyorum. Lütfen yapma.
İyi güzel, para kazanmaya çalışmana sevindim. Paramı en geç bugün içerisinde istiyorum. Yoksa bu kumanda aracılığıyla seni patlatırım. Ha ha ha.
Abi lütfen gözünü seveyim yapma abi. Bak çalışıyorum abi. Bak vallahi biraz kazandım abi. Bak yemin ediyorum.
İyi güzel, bunu duyduğuma sevindim. Hadi bakalım, paramı ya getirirsin ya da ölürsün.
Aa, tamam abi. Ben hangi biriyle uğraşayım arkadaşlar ya? Bununla mı uğraşayım, bununla mı uğraşayım ya? Evim gitmiş, bir de buna para kazandıracağım. Tarık bana yardım etmen lazım. Tarık lütfen bana yardım et. Ee, ben de bu yok kanka. Tarık olayı kısaca anlatıyorum bak. Bu üzerimdeki T R T düzeneğini az sonra patlatacaklar. Burada patlamasın. Hayır Tarık bak olay şöyle. Ben milyonerin evinde çalışmaya başladım. Bu köye yeni milyoner taşınmış. Sonra bunun evini bir anda hırsızlar bastı ve parasını çaldı. Ee, ondan sonra sonra hırsızları durduramadım diye benden biliyor, şüpheli, şüpheli olarak beni gördü ve üzerime bu düzeneği bağladı. Bir milyon doları eğer kazanamazsam bugün içerisinde patlatacakmış. Ya oğlum gel, bir şey olmaz, ben çıkartırım onu. Tarık saçmalama, patlarız oğlum. Ya gel korkma korkma. Başka çarem yok. Tamam Tarık çıkartabilir misin? Evet çıkartırım, gel yaklaş. Ha, şöyle çıkartıyorum. Aman Allah'ım bakamayacağım arkadaşlar. Hadi çıkart Tarık, çıkart. Tamam bak çıkarttım. Sana kolay bir düzenek bağlamış.
Hiçbir zorluğu yoktu. Tarık sen adamsın. Vay canına. Tamamdır arkadaşlar. O zaman ben de şu an kazandığım parayla evimi satın almaya kullanacağım. Evet evet rahatına bak. Hiçbir şey yapamaz. Benim adım Tarık, soyadım da Tarık. Sağ ol Tarık, çok teşekkür ederim. Vallahi adamsın kardeşim. O zaman dur ben hemen şu evi satın alayım arkadaşlar. Kendi evimi satın alayım da şu beladan kurtulayım. Ne demişler? üç yüz bin dolar demişler. Aa, var ki benim üç yüz bin dolarım. Ha. Açın bakalım kapıyı oğlum, açın kapıyı.
Ne oldu Ferited, ne için geldi ne? Ne oldu?
Hadi bu evden çıkıyorsunuz kardeşim. üç yüz bin dolarınızı ben size şöyle hemen veriyorum. Alın bakalım.
<laughs> İyi de bu üç yüz bin etmiyor ki, iki yüz elli ediyor.
Tamamdır, sıkıntı yok. Aslan parçası. Al al iki yüz elli al. Ver üstüne tamamladım. Hadi yirmi bin dolar daha kaldı, o da sana olsun.
Vay be, nereden buldun bu kadar parayı?
Üzümü ye bağını sorma. Hani şimdi çıkın evimden.
Vay be, tamam hadi çıkalım arkadaşlar. Adam evi satın aldı.
Evet böyle satın alırım işte. Ne oldu ya böyle tıbış tıbış gidersiniz.
Sağ ol aşkım valla, of be, buzdolabı umarım dokunmamışlardır.
Evet baba, oyuncaklarım umarım çalınmamıştır. Ya adamlar ne yapsın senin oyuncaklarını, ne yapsın senin buzdolabını ya?
Sonun geldi Ferited. Şimdi seni patlatıyorum ailenin önünde. Bittin oğlum sen.
Hadi patlat da göreyim.
E, pa- patlamıyor. Nasıl olabilir?
Çünkü bombayı çıkarttım akıllı. He? Hadi git bakalım işine. Milyonersin zaten he. Ne yapacağım bir milyon doları benden mi alacaksın?
Ee, görürsün sen. Görürsün. Sana göstereceğim gününü. Sana göstereceğim.
Çok gösterirsin, çok çok. Neyse evimiz artık bizim oldu arkadaşlar. Oh be sonunda.
Yuppi.
Yuppi baba. Sağ sol var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Şöyle bir yalnız değiştirmemiz lazım Ferited ailesi. Bakın kendi gözlüklerini eklemişler. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağ sol ekran var. Tıkla tıkla tıkla. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sağ sol ekran çıkan video tıklayın. Video like atın ve sağ sol ekran çıkan video tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ferited ailesi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.